Mezun olacağım yıl, aslında ben 2 yıl fen lisede, son yılda Türkçe Matematik bölümü okuyup Türkiye'de işletme kazanmıştım. <laughs>
<chuckles> Tamamen farklı bir yolculuk aslında.
Ama Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümü açılınca lise sıralarındayken anlamını bilmediğim divan edebiyatı şiirlerinden kaynaklı bilmediğim bir sevgiyle ben bir edebiyatı deneyeyim <laughs> deyip kendimi oralarda buldum.
Hı hı.
İyi ki de buldum. Başıma gelen en güzel şeylerden biri bu.
Evet, hatırlar mısın bilmiyorum ama seninle bir dönem Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde aynı sınıfta da bulunmuştuk.
Öyle mi?
Sınıf arkadaşımdın.
<laughs>
<chuckles> Sana dair hiç unutmadığım bir şey vardı Dervişe. Eline kitabını alır, sıraların arasında dolaşır ve şiirlerini okurdun, şiir okurdun. <chuckles> Belki sohbetimizin başındayız ama hani dinleyicilerimize güzel bir şiirinle seslenmek ister misin?
Özellikle böyle bir güzel bir ses tonuyla.
Evet.
Teşekkür ederim. Peki, şiir kitabı çıkarmayalı epey zaman oldu.
Hı hı.
Bu şiir yazmadığım anlamına gelmiyor. Aslında 3 tane şiir dosyası kapattım. En son herhalde bir 10-12 yıl önce çıkarmıştım şiir kitabımı. Ben değiştikçe şiirimin değiştiğini fark ettim. Kalbim değiştikçe kalemim değişiyor. Ve her tamam bu dosyayı kitaplaştıracağım dediğimde biraz daha beklersem ne olacak sorusuyla beklemeyi seçtim. Ve kapandı o dosyalar bu şekilde. Bu sene ilk defa bir dosya dayatıyor ve büyüyor benim için. Ve diyor ki bana ben doğacağım.
Hı hı.
<laughs> Onun o kitabın yani kitap çalışmasının ilk şiirini paylaşayım sizinle.
Evet. Süper. Çok seviniriz.
<laughs> İsmi Eşik. Kendimi sarmaladım, eşiğe sundum. Avuçlarımda yanaklarım uzanarak göğsüme. Terk edildiğim onca zamandan sen diyemeyeceğim bir gerçekliği suya verdim. Çok yerinden bıçakladım. Ağrıdı ağırdığınca zaman. Tuttuğum ne kaldıysa bırakmayı öğrendim.
Gerçekten çok güzel bir şiirdi.
Bırakabilmek çok önemli aslında, değil mi? Tutunmamak. Bazen tutunmak acı verebiliyor çünkü insana.
Ya.
Acı da besleyici. Yani o başka boyut ama
Tabii ki bırakmanız gereken bir şeyi ısrarla tutarsanız o yük olur zaten. Başka şeylere sebep olur. O yüzden hayat bize bırakmayı öğretiyor.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Peki, Türk Edebiyatı'na ilk olarak tütsü ve nefesle adım attığını biliyoruz. Bu edebi yolculuğa adım atarken neleri kaleme aldın?
Üretim yolculuğundaki bu kitapların oluşum hikayesi neydi acaba?
Zaten kendimi bildim bileli hep şiir yazıyordum. Belli bir dönem yazmadım aslında. İstanbul'da yüksek lisansta olduğum dönem ikinci yenilerle, ikinci yeni şiir grubuyla tanıştığım zamanlarda o zamanlar. Onların yazdığı şiirse benim yazdığım şiir değil deyip <laughs> bir süre yazmadım. Sonra tabii kaldığı yerden devam etti şiir yolculuğum. Öğretmenliğe başladım. Birkaç yıl geçti aradan. Etrafımdaki işte dostlarımdan kitap gelsin, aslında çıkarsam mı çıkarmasam mı derken Tütsü yolculuğu başladı 2007 yılında. İyi ki de çıktı. Çok safiyane, çok böyle temiz bir kitaptır Tütsü. İsmi de Tütsü. Hani bu şiir yolculuğuna başladım. Uğurlu geçsin bu yolculuğum diyerek. <laughs> Biliyorsunuz buhurdanlık
Tütsü.
Evet.
<laughs> bizim için önemlidir.
Önemli.
Sanıyorum uğur getirdi. <laughs>
<laughs> Yani iyi ki başladım. Edebiyat benim hayatım.
Hı hı.
Yani okudukça, öğrendikçe, keşfettikçe, ürettikçe, yazdıkça, bunu öğrencilerimle paylaştıkça, sevdiklerimle şiir, öykü yolculuğum, masal yolculuğum sürdükçe zenginleşiyorum ben. O yüzden iyi ki başladı.
Bu da yansıyor zaten eserlere, kitaplarına yansıyor.
<laughs>
Çocuklar için kaleme aldığım bir de masal kitabı var. Bundan da söz edelim istersen.
Evet.
Ve ismi çok ilgimi çekti benim ve araştırdım. Aynı zamanda tasavvuf da var çünkü işin içinde.
Evet.
Mevlana'nın 7 öğüdüne sanırım 7 masal.
7 masal.
Ve Mevlana'nın tabii ki hoşgörü anlayışı, tasavvuf, felsefesi, ahlakı. Yani bunlar çok değerli şeyler ve bunlar bir sembol aslında. Senin bu kitabındaki öykülerde özellikle Mevlana'nın hangi öğütleri var çocuklara? Yani var mı bu bağlamda ve tasavvufi ne gibi bir yansıma var?
Hı hı. Tasavvuf bende ismimle başladı.
Evet, onun da bir hikayesi var, evet.
<laughs> Yani önce reddettiğim bir isimdi Dervişe. Çünkü hani gizem olsun, Yasemin olsun, hiç Dervişe.
Hepimizin <laughs> nene isimleri olduğu için.
Ama yıllar geçtik sonra.
Sonra Elif Şafak'ın Pinhan Sır isimli bir kitabıyla ismimle barıştım. Ve sonra çok sevdim. İyi ki. <laughs> Tasavvuf merakım isimle başladıydı. Yani o dünyayı bedensel olarak, dünyevi olarak tanımlamaya çalıştığımız ilk ergenlik yıllarında biraz ağır bir isimdir. Derviş, dervişe olma hali. Ha, şu anda derviş miyim? Yok, değilim. <laughs> Sadece Yani dünyanın aşkla yaratıldığına inanıyorum. Dünyanın varlık ve yokluk dengesiyle sürdüğüne canı gönülden inanıyorum. Çok enteresan bir dizayn ve bir sır var. Ben bu sırrı görebildiğim kadar görmek, hissedebildiğim kadar hissetmek istiyorum.
Hı hı.
Tasavvuf bende bu yönde var. Yani ilahi aşk yolculuğunda ister Allah deyin, ister doğa deyin, ister enerji deyin. Tabii benim için yaradanımdır. Yani inanç noktam ve hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inanmaktan geçer. Çünkü yaşadığımız her şey bizim hikayemizi oluşturuyor günün sonunda. O yüzden hepimizin hikayesi farklı. O yüzden kimimiz daha ağrılı, kimimiz daha hafif geçiriyoruz bu hikayeleri. Bizi biz yapan bir şeye dönüşüyor günün sonunda. Hani dedim ya, öğretmenlik yıllarımın ilk zamanlarıydı. Özel bir ilkokuldaydım. İlk deneyimlerim ve şunu fark ettim. Ben çocuklara nasihat, öğüt verdiğim zaman zaten biliyorlar. <laughs> Yani bildikleri şeyi onlara söylediğim zaman ne değişiyor?
Evet.
Hani sigara içen bir insana sigara içme demekten hiçbir farkı yok bunun.
İlgilerini de çekmiyor zaten.
Yani ben sigara içme dedim diye karşımdaki insan sigara içmeyi mi bırakacak? Hayır. Kendisinin karar vermesi gerekir buna. Çocuklar için de öyledir, bizim için de böyledir. Ve 2007-2008 dönemi de UNESCO tarafından Dünya Mevlana ve Hoşgörü Yılı ilan edilmişti. Kendi ilkokulumda öğrencilerime şiir yazdırdım. Onlara anahtar sözcük verdim. Onlar şiirleri oluşturdular. Sevgiye, evrensel sevgiye, hoşgörüye dair. Ve bununla bir şiir dinletisi yaptık. Ve o dönem ben Yakın Doğu Üniversitesi Rumi Enstitüsü Başkanı Gökalp Kamil'le rahmetlik tanıştım. Bir neyzen ve bir semazen istedim. Getirdi. Kendi de geldi. Tanıştık. Çocuklardan sevgiye dair, hoşgörüye dair, evrensel değerlere dair şiirler dinledik. Kendi kalemleri, kendi sesleri, kendi varlıklarıyla. Bende masallar uyandı. Mevlana'nın 7 öğüdü vardı. Hani bildiğimiz o ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol.
Ya da göründüğün gibi ol.
Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Bildiğimiz o 7 öğüdü kurguladım ve 7 masal çalıştım.
Haline geldi. Hı hı.
7 tane değerli insan resimledi bu masalları. O dönemlerde o kitap da çıktı.
Hı hı.
Böyle böyle girdi. Yani aslında ben Mevlana'yı ve tasavvufu ne için kullanıyorum? Değerler eğitimi.
Bu değerler eğitimini vermek şunu getirmiyor. Biz hatasız insanlarız. Doğruyu yanlışı öğretiyoruz. Hayır, insan olmaya dair bazı değerler var. Hepimiz bu yaşam yolculuğunda öğreniyoruz. Birlikte öğrenelim. Bu dünyaya dair, evrene dair.
Hoşgörüyü aslında öğrenelim.
Tabii tabii, saygıyı, hoşgörüyü ve masallarla anlattığım zaman zaten ben biliyorum diyen çocuk öğüt verdiğimde şunu söyledi bana.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenim, siz bu masalı yazdınız, anlattınız. Ben bunu öğrendim, ben şuna dikkat ettim deyip benim ona söylemek istediğimi o bana söylemeye başladı.
Hı hı.
Tamam dedim, güzel bir yol bu.
<chuckles>
Buradan devam edelim.
Evet. Ve devam edelim. Kraliçe ve Sonra adlı kitabından öykülerinde kadını ele aldın. Kadının bu öykülerdeki yeri nedir ve bu bağlamda bu kitabında kraliçe derken neyi dile getirmek istedin acaba sevgili Dervişe, neyi ifade etmek istedin?
Hı hı. Hepimizin içerisinde bir karanlık yan var.
Hı hı.
Hepimizin içinde aydınlık yan da var.
Hı hı.
Bu öyküler biraz daha karanlık taraftan yana gibi görünüyor, daha kaotik. Ama esas asıl olan benim için devamında ya sonra ne olacak? Böyle çıktı Kraliçe ve Sonra. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biri Mine Söğüt. O dönemler onun etkisinde çok kaldıydım okuduğum öykü kitaplarında. Birazcık onun izleri de var aslında Kraliçe'nin içerisinde. Hatta kitabın son öyküsü Miras'tır. Kızıma bir makas bırakırım. Onun ellerini bağlayıp yanına bir makas iliştirip yanından ayrılırım. Hayatı bulması için.
Hı hı.
Çünkü her annenin ve babanın hem en büyük destekçi olma durumu vardır, hem de köstekçi olma durumu da vardır.
Fark etmeden aslında.
Fark etmeden tabii iyilik yapalım derken onların ellerini bağlıyoruz. Ama ben bunu fark ettikçe ve uyandıkça kızıma bırakacağım en büyük miras bir makas olabilir. <chuckles> Ki yolunu bulup bağlarından kurtulsun.
Kurtulsun.
Hı hı.
Böyle bir yolculuk benim için Kraliçe ve Sonra, sonrasını da özellikle merak ediyorum ben de. <chuckles>
<chuckles> Biz de o zaman. <chuckles> Bu kitabında ayrıca benim için esas olan yüreğimin arındırılması.
Hı hı.
Yani yazmanın aslında arındırılacağından mı bahsediyorsun? Yani Arınmak derken nasıl bir arınma?
Yani şöyle söyleyeyim, yazmak hem yüktür hem arınmaktır.
Hı hı.
Yani kiminin yüküdür ve hediyesi, kiminin arınma aracı.
Hı hı.
Yani mesela bilinç akışı çalışmaları yaparlar bazı terapi seanslarında. Yazarsınız bilinç akışıyla ve rahatlarsınız. Çünkü bilinç dışınıza aktarırsınız o kağıda. Sonra onu yakarsınız ya da suya bırakırsınız. Orada bir rahatlama amacı güdülür. İçeridekilerin içeriği kemirmeyi bırakıp dışa taşıp kişiyi hafifletmesi
Hı hı.
Hı hı.
adına. Ama eğer bir yazarsanız ya da şair olma adayıysanız bu tam da böyle değildir. Yani bir yanda hafifleme, bir yanda daha farklı yükler. İkisi bir aradadır. Yani hem hediyeniz hem yükünüz oluverir yazmak.
Hı hı.
Şiir benim en karanlık yanım. Baktığım zaman öykülerim en renkli yanım. Renkli derken hem olumlu hem olumsuz, hem umut vadeden hem karanlık
Hı hı. Her renk var yani içinde.
olan.
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Beni hafifleten masallar. <laughs> Yani yazdığım zaman hafiflediğim, anlattığım zaman hafiflediğim masal. Yani böyle bir şeye kendiliğinden oluşan ayrımlardır. Ha, hiç mi umut vadeden şiir yok? Tabii ki var.
Hı hı.
Ama hani bir genelleme yapacak olursam bir şiir yazdığımda dünyanın en güzel şiirini yazmış gibi hissederim. Mesela bitirdiğim ve son noktayı koyduğum anda. Yani o an benim için dünyanın en güzel şiirini yazmış bir şair.
Hı hı.
Ertesi günü o biter. Yani ben kim, şair olmak kim derim.
Hı hı.
Böyle.
Evet.
<chuckles>
Peki, seninle Okan Dağlı'nın gerçek yaşam hikayeleriyle harmanlanmış Selma Gürman'ın çizimleriyle, çizgileriyle hayat verdiği Mağusa Öyküleri kitabından da söz edelim.
Hı hı. Peki.
Evet, kolektif bir çalışma olan bu kitap Mağusa'yı anlatıyor. Neler söylemek istersin? Nasıl bir çalışmaydı?
Yani Okan Bey'in önerisiyle çıkmış bir kitap.
Hı hı.
Yani bir sohbetimiz esnasında böyle bir düşüncem var. Ben tarihi notlar düşsem, sen o notlara uygun öyküler yazsa, Selma Gürani arkadaşımız çizse ne dersin? Ya, harika derim.
Çok güzel. Evet.
<laughs> Yani kolektif çalışmaları çok severim.
<chuckles>
Çok çok yani anlamlı gelir bana
Hı hı.
Hı hı.
ve çok büyülü gelir bana bu yolculuklar.
Birlikte üretmek.
Evet, yani hem birlikte hem de birbirimizden ayrı ürettik. Hiçbirimiz hiçbirimizin alanına dokunmadık ve özgür bıraktık birbirimizi. Bu çok riskli bir davranıştır. Çünkü bazen hayal kırıklığı oluşabilir. Yani o öykülerimi hiç de hazmedemediğim çizgilerle karşılaşabilirdim. Ya da Okan Bey o tarihi notlarına hiç de hazmedemediği öykülerle buluşabilirdi.
Bir risk taşıdı bu ama günün sonunda üçümüz de çok mutlu tamamladık
Hı hı.
Aynı dili konuşmak da çok önemli.
çalışmayı. Evet, baktığım zaman aslında çok farklı üç karakteriz.
Aynı şekilde bakmak.
Evet.
Hı hı.
Yani tavrımız, karakterimiz farklıdır.
Hı hı.
Ama müthiş bir uyum oluştu orada.
Ya da Mağusa'nın size hissettirdikleri
Büyük ihtimalle Mağusalı
Evet, belki ortak noktada <chuckles> o
olmak.
<laughs> ruhunun,
<chuckles>
buluşturdu sizleri.
o tarihi dokunun, yani demek ki o tarihi doku üçümüzde de bu şekilde kalp çarptırıyordu ve Mağusa'da olmaya bir teşekkür, oranın taşını, toprağını görmenin, oraya dokunmanın teşekkürü böyle tatlı oldu benim için.
Aynen öyle. Hı hı.
Bu noktada ikisine de teşekkür ediyorum. Gerçeğe dayalı hikayeler oluşu da çok keyifliydi benim için. Yani Okan Bey'den belli kişilerle ya da olaylarla ilgili bilgiler alırdım. Onun kitaplarından, başka Mağusa kitaplarından faydalanarak, araştırarak, yani böyle araştırmak, gerçeği bulmak, o gerçeğe kurgu yerleştirmek, okurun hangisi gerçek, hangisi kurguyu ayırt edememesi. <chuckles> Benim için çok keyifliydi.
Mağusa ile ilgili efsanelerimiz var aslında.
Hı hı.
Tabii buna öykülerimiz de eklendi. Peki biraz daha ayrıntı alacak olursak, mesela Mağusa öyküleriyle alakalı.
Mağusa öyküleriyle ilgili. Mesela şöyle son öykülerden biri kitaptaki Kemal amca ile Despino teyze.
Hı hı.
Okan Bey'in çocuklukta karşı komşularıymış. Ve bana anlat onları dedim. Yani nasıl bir çiftti, nasıl insanlardı, ne giyerlerdi? Yani o dönemin özelliklerini taşırlar mıydı? O döneme ait olmayan bazı huyları, suları falan var mıydı?
Hı hı.
Mesela Despino teyzenin Hristiyan olduğunu, Kemal amcanın Müslüman olduğunu, evlenmediklerini,
Platonik olarak mıydı?
savaş yok, birlikte yaşıyorlardı.
Birlikte ki o dönemde çok vardı aslında.
Hatta Okan Beyler çocukken evli bilirlerdi onları.
Hı hı.
Çünkü o dönem evlenmek yasaktı. Yani din değiştirmek gerekirdi. Despino teyzenin din değiştirmesi gerekirdi.
Hı hı.
Çok da aslında din değiştiren çok da insan oldu.
Bunu istemedi.
Çok hikaye var Kıbrıs'ta.
Evet. <clears throat> Hı hı. Değiştiren oldu, değiştirmeyip
İsmini değiştiren oldu.
ismini değiştirenler oldu.
Hı.
Ve onların hikayelerini, yani mesela ne tip tatlılar yaptığını, yaşantılarının nasıl olduğunu, Kemal amcanın nasıl kıyafetler giydiğini, böyle minik minik tatlı ayrıntılar alarak bir öykü oluşturdum günün sonunda.
Hı hı.
Bunu okuduğu zaman Okan Bey, yani sanki de gördün de yaşadın ifadesini kullandı.
Hı hı.
Aslında gerçeğe kurgu katmak da risklidir. Ama sonuçta biz öykü yazıyoruz. Yani tarihi bir belge değildir yaptığımız. Ha, nedir? Kurgudan faydalanarak, öyküden faydalanarak bazı gerçekleri hatırlatmak bizim yaptığımız.
Hı hı. Ve gelelim Kıbrıs Türk Sanatçı ve Yazarlar Birliği ile birlikte aynı zamanda Kıbrıs Türk Edebiyatçılar Birliği'nin ortak düzenledikleri iki topluluğu yanılmıyorsam yazma yarışmasında Aşkım Sırat Köprüsü isimli öykünle birincilik ödülünü.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Yo, birincilik değildi.
Öykünle birincilik ödülünün yanı sıra
Kıbrıs Yazarlar Birliği'nde teşekkür ödülü aldıydım ama başka Kıbatek'in düzenlediği uluslararası Kaşgarlı Mahmut Yarışması'nda birincilik almıştım.
hı hı. Hı hı. Birincilik ödülü almıştın.
Evet.
Aslında derdi yazmak olan kişinin bu yönde düzenlenen edebiyat içerikli özellikle de yarışmalarda ödül kazanması çok değerli mi?
Hı hı.
Neden <chuckles> kaleminize, üretiminize, size neler katıyor? Neden aslında bu yarışmalara girme ihtiyacı hissediyorsunuz?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, öykü yazmaya yarışmayla başladım. Yani Defne dergimiz vardı.
Dergisinde, evet. Hı hı. İlk orada öyküyü vermiştin değil mi sevgili Derviş?
Orada evet. Yani ilk defa ben Defne öykü yazma yarışmasına vermek için öykü yazdım. Ha, daha önce denemelerim vardı ama çok kötüydü. İlk denemelerim yani fena.
Daha mı iyisini yazmanıza teşvik ediyor ödül kazanmak?
<chuckles> Hayır, beni o dönem öykü noktasında hani onay alıyorsunuz ve hoşunuza gidiyor bu ve onaylanmaya devam etmek istiyorsunuz. Hani ben de öyle bir etkisi olduydu. Ha, şu an dönüp baktığımda yarışma bazı insanlara çok ters gelir yarışma. Kesinlikle hak veririm. Çünkü bakış açılarına uygun değildir. Yani ben kalemimi bir ödülle tescilleme ihtiyacı duymuyorum.
Hı hı.
Ya da öyle bir ihtiyaçta değilim. Kesinlikle katılırım buna. Bazı insanları da teşvik eder bu tip yarışmalar.
Çok özür dilerim.
Ve gelelim son olarak dansa, ruhuna, yaşamına neler katıyor? Çünkü kitaplarının yanı sıra dansla da iç içe olduğunu biliyoruz sevgili Dervişe. Bu bağlamda senin de dediğin gibi içindeki müzikle hayatın ritmini yakalamak nasıl bir şey?
Ya <chuckles> dans benim için apayrı bir yolculuk. Yani kelimelerle ifade edemediklerimi herhalde dansla bütünlüyorum. Dans yetiyor mu içimdekileri aktarmaya? Hayır ama Yani dans ederken benin içinden başka birisi çıkıyor. Artık masal ve hikaye anlatırken de benin içinden başka bir ben çıkıyor. Ve onu çok seviyorum.
Hı hı.
Yani sadece dervişe değildir artık oradaki. Başka bir şeydir. Evrenin bir parçasıdır ve titreşimidir. Ve bu titreşimi figürlerle paylaşıyordur etrafıyla. Yani hep amatör ruhlu oldum dansa dair. Çünkü yaşantım bir şekilde uzun soluklu ve profesyonel eğitim almama müsaade etmedi.
Ama hep yaşamının bir parçası oldu dans.
Evet, yani ilk düşündüğüm zaman aslında 21 yaşında dans etmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yani köyümüzde Yeksat Derneği vardı, Yeni Boğaziçi Kültür Sanat Derneği. Orada Servi Boylum Al Yazmalım isimli fon müzikle bir Anadolu kadınını canlandırmıştım. İlk defa modern dans, lirik dans ile ve aradan 22 yıl geçti. Umut Albayrak'ın konserleriyle devam etti danslarım. Kıbrıs halk dansları ile modern dansı birleştirerek sunduğum figürlerdi Umut'un konserlerindeki. Şu an modern dans ve lirik dans arası gidiyor ama tiyatral dansa yakın bir şey.
Hı hı.
Yani bir derdi var. Gerçekten bir derdi var.
Evet.
Ve bir şeyler söylüyor. Kişi neye hazırsa ya da neyi almak istiyorsa onu alabiliyor o danslardan.
Hı hı. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun, bir şeyler kazandırmaya çalışıyorsun.
Evet, yani nasıl ki şiir, öykü, masal bir şeyler anlatıyorsa dans da ama yani tutku benim için.
Hı hı.
Yani iyi ki hayatımda var.
Evet. Şiir, müzik, dans, edebiyat hayatından hiç eksik olmasın diyoruz.
<chuckles> Teşekkür ederim. <chuckles>
Bizler teşekkür ederiz.
Evet, veda etmeden önce sevgili Dervişe, aynı zamanda Özgür Sanat Tiyatro ve Kültür Derneği'nde de çok güzel oyunlar yaşama geçirildi ve orada sen dansınla, performansınla yine gönüllerde taht kurdun diyebiliriz. Çok güzeldi. Ben iki oyunu da izleme şansı elde ettim. Neler söylemek istersin son olarak?
Benim sana sormam lazım <laughs> bu durumda.
<laughs> Çok dedim ya, gönüllerde taht kurdun yine dansınla.
Yani burada Meryem'e, Leyla ablaya, Mehmet abiye, ekibe yani çok teşekkür etmem gerekiyor. Tiyatroyla dansı buluşturmak muazzam bir deneyim oldu benim için. Çok yoruldum, hasta oldum <chuckles> ama onları bir kenara bırakırsam müthiş iki deneyim. Yani birincisi 3 ayna, 3 kadın, 2 oyun, bir dans.
Çok güzeldi gerçekten de. Muhteşem bir performanstı yani, hem diğer arkadaşların da oyunculuğu çok iyiydi.
Evet. Hı hı.
Ki tiyatro kökenli değil hiçbir oyuncu da bildiğim kadarıyla.
Yani o Evet. Gözde tiyatro mezunuydu ama Meryem avukat.
Meryem ve evet, inanılmaz yetenekli. Buradan da sevgilerimizi gönderiyorum kendisine.
Evet. Aynen.
Yani iki tane oyunu izledim defa defa ve onların dansını günün sonunda çıkardım. Öyle çıktı ortaya. Bu son Kutu Kutu oyununda da
Çok güzeldi.
aslında absürt tiyatro ve absürt tiyatronun içerisine nereye lirik dans koyduğumda uyumlu olacak ya da sırıtmayacak. Çünkü absürt olsa bile sırıtmaması gerekiyor. Çok zorlandığım bir performans oldu Kutu Kutu oyununda ama insanların taşlaşması, heykellerin canlanması kısmında içimizdeki taşın, içimizdeki heykelin, cansız olanın canlanmasının dışa vurumunu bu defa paylaşmak istedim. Yani sağ olsunlar hiçbir dediğime yok demediler, ne istediysem yaptılar. <laughs> Yani hayır diyebilirler mi? Tabii ki diyebilirler ama neyi vurgulamak istiyorum? Birbirimizi özgür bıraktığımız, birbirimize güvendiğimiz ve birbirimizin alanlarına saygı duyduğumuz bir yolculuk oldu. Bu bağlamda da iyi ki Özgür Sanat Tiyatrosu var.
Evet, çok teşekkür ederiz bir kez daha.
Çok keyifli bir sohbetti.
Aynı şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
Renk kattığın için teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, konuğumuzla gerçekleştirdiğimiz bu güzel sohbet sonrasında yine güzel şarkılar var sırada. Hep birlikte dinliyoruz.
Su olsam, ateş olsam, göklerdeki güneş olsam.